Ve Kovona koyacağım adını abi. <laughs> Değil mi? Kovona. Çakma bir koronavirüsü işte. Evet, dengesiz bir koronavirüs ama. Yeni bir bakteri oluşturdun. Kazanmak için mutlaka hastalığını geliştir ve tüm dünyayı bulaştır. Evet. Şimdi dünya elimizin altında şöyle tatlış bir haritamız var. Ve dünya bize diyor ki beyefendi. <laughs> Biraz sizin için sesi kısacağım. Dünya bize diyor ki beyefendi, Grönland mı seçeyim? Abi Grönland'ı seçersek dünyaya yayılmamız mümkün değil. Ben genelde Çin'i seçiyorum. Neden? Nüfusa bakar mısın? Bir buçuk milyar. Hani şu nüfusla bütün dünya... Su içmeye gidiyorum. Aşırı susadım. Ha. Gidiyor. Chat, chat su yok. Abi susadım. Az bekleyin. Su alıp geliyorum. Suyumu aldım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Geçtik bir araya. Evet, ben Çin'de başlatıyorum virüsü. Kovona Çin ülkesinde başlıyor. İlk insanı hasta etti. Zayıf ve sade. Daha fazla insana bulaştırmak için yaylan gitsin diyor. Hadi suyunuzu alın abi. Su önemli. Su kritik. Şahsi bir mesele. Bu yüzden suyunuzu alın. Susuz kalmayın. Ay. Hadi yavaş yavaş büyüyoruz. Evet, Kovona yayılmaya başlıyor. Oyunun adı neydi? Plague Inc. Böyle okunduğuna emin değilim. Ama böyle yazılıyor. <laughs> Kovona kişiden kişiye Çin'de yayılıyor ve büyüyerek katlanacak. Salgını dolaylı olarak geliştirerek kontrol et. Bir saniye. Ee, seçenekler kısmından sesten müzik sesini biraz kısacağım. Kendimi duyamıyorum çünkü. Sizde bu kadar yüksek değildir tahminen. Şöyle ayarlayayım sizin için de. Evet. Oyunun hızını böyle az biraz hızlandıracağım. Hatta hızlandır gitsin. Hatta dur lan, hızlandırma o kadar, dur. Bekle, o kadar değil. Ha, virüs hayvan yoluna bulaştı. Tamam, şimdi salgınımız on altı on yedi. Abi şu an hiçbir şey geliştirmeyeceğiz. Tamam mı? Evet, oradaki Amerika benim. Şu an yapacağımız şey şu. Bakın, yayılma. Yayılma kısmını biraz geliştirebiliriz ama fark ettirmeden geliştirmemiz lazım. Mesela hava yoluyla büyüyebilir. Hayvancı ama bir dakika. Şimdi ee, ya da salla gitsin ya. Zaten kolay modda oynuyoruz şu an için. Zor modda falan ilerleyen safhalarda bunu birazcık daha değiştire değiştire oynayacağız. Dikkatli olmamız gerekecek. Evet, Plague Inc dünyada hiper gerçekçi bir modeldir diyor. Stratejini planla ve hastalığını gelişmeye uygun şekilde D N A puanlarını harca. Sulara mı katalım? Olur, sularına katalım. Sularına katalım. Ama haberlere bakın. Çin ülkesinde başlamışız. Ondan sonra da insanlar şu an kendi kendine düşünüyor. Takılıyorlar kendi kendilerine. Çin halkında binlerce kişiye bulaştı. Süper. Abi şöyle, Türkiye'de kullanılan fotoğrafa bakar mıyız? Yani konak kebabı. Ha, Türkiye için kullanılan fotoğraftır mesela. Şurada Akbank'ın galiba reklamı var. Akıl almaz. Bence ee, Aha geliyor, tamam. Yayıl, yayıl, yayılma başladı. Bence yükseltmemiz gerekiyor diyecektim. Gerek kalmadı abi. Şu an Rusya'ya doğru yol alıyoruz. Bak Rusya şurada. İsilik belirtisi mutasyon. Şimdi bunlar önemli. Aa, oha, uzaylılar öpüşerek yayıyor. <laughs> Ne? Şimdi belirtiler kısmında isiliği aa, kesinlikle düşürmem lazım. Çünkü eğer yayılmaya devam ederse farkındalık oluşur. Farkındalık oluşursa biz daha büyümeden bizi indirirler. Tamam mı? Stratejik düşünün. Bu yüzden öncelikle yayılıp daha sonra öldürücü darbeyi vurmamız lazım. Chat'te çok şu, tuhaf şeyler dönüyor. Şunları indirelim. Şimdi hızlı bir şuraya tekrardan geçeceğim. Belirtiler boş. Süper. Evet. Chat. Şimdi yavaş yavaş eee, şeye geçiyoruz abi. Yayılma kısmına geçiyoruz. Su ile yayılma ve eee, uçan hayvanlarla, yani kuşlarla yayılma kısmına geçebiliriz bence. Ya sularına kat diyen var. <laughs> Sularına katıyorum abi. Yavaş yavaş sularına katıyorum. Evet, hafiften öksürük seslerini aldık değil mi? Oyunun sesi size güzel geliyor mu bu arada? Evet. Şu an bayağı bütün ya- yetişemiyorum. Dur. Dur. Dur, yetişemiyorum. Şunları hızlıca yakalamam lazım. Şunu hızlıca yakalamam lazım. Okey, devam. D N A'leri yakalamamız lazım abi. Süper, dur. Şunları hızlıca alalım. Devam. Şu an dünyayı hızlı bir şekilde ele geçiriyoruz. Bu müthiş. Bu müthiş. Bir noktadan sonra elimizdeki D N A puanları sıfıra inecek. Bulantı belirtisi mi vardı ne? Süpersin sen. Süpersin sen. Süpersin sen. Harikasın sen. Abi ateş belirtisini anlamaya başlamışlar. Mutas- Rusya mutasyonlaşıyor. <laughs> Değil mi? Evrim ev-, evriliyorlar. Öksürük belirtisi mutasyona uğramış. Hemen kapatıyorum. Aa, tersine mutasyonlar falan da var bu arada. Ama bunlar ilerleyen safhalarda oluyor. Şu anlık düz. En kolay versiyon. Evet. Şu an için bir problem görmüyorum. Şu an için gayet güzel ilerliyoruz. Bir yerde çıktı. Ha, burada çıkmış. Okidoki. İzlanda Aşk Festivali düzenliyor. Süper. Öpüşün abi. Öpüşün. Aa, öldürmüyor değil. Şu an öldürmeyecek zaten. Şu an sadece bulaş veriyoruz. Anemi belirtisi mutasyona uğramış. Düşürelim. H I V'e yani tabi. Aşırı sevimli bu arada ya. Şuna bakar mısın? H I V neden? Aa, Orta Afrika hala... Oğlum, Orta Afrika ne kadar da kendi bilinçine düşkün, bilinçli insanlar, öyle değil mi? Yani Orta Afrika'da neden... Ya şu an... Abi adamlar birdenbire öpüşmeye başladı. <laughs> Eyvah. Birdenbire öpüşmeye başladı. Ama Batı Afrika öyle mi? <laughs> Batı, Batı Afrika öyle mi abi? Hani bilinci yüksek insanlar hastalanmıyor. Fa- abi bunlar da öpüşmeye başladı. Bunları da kaybettik. <laughs> Korkunç. Ama Kanada öyle mi? Soğukla baş ediyor abi bu ins. Aa, bunlar dövüş. Geçmiş olsun.
<laughs> Geçmiş olsun. Angola'da çıtır çıtır akıyor bak şu an. Gidiyorlar. Müthiş, müthiş, müthiş. Abi isilik belirtisi mutasyona uğramış. Uğrasın. Umurumda değil. Çünkü şu an başlıyoruz. Kesinlikle uykusuzlukla başlayacağım. Çünkü bilim insanlarının geliştirmesine izin vermememiz lazım. Tamam mı? Aynı zamanda şimdi bakın burada aşırı duyarlılık falan da var. Bunları alıyorum. Şurada bir koma var. Komayı alıyorum. Aa, organ yetmezliğini alıyorum. Şuradaki deliliği alıyorum. Millet kafayı üşütüyor. Tamam mı? Millet kafayı üşütüyor. Öksürükle başlıyorum çünkü e, kafadan sonra öksürük. Kesinlikle öksürük. Yayılmayı e, mümkün mertebe sıfıra düşürmek istiyorum. Çünkü elimde D N A puanı olsun. Bu kritik. Elimizde başka D N A puanı olmayacak çünkü. Yetenekler konusuna gelince. Abi ilaç ve burayı da birazdan geliştireceğim. Burası kalacak. Başladık. Kovana ya da bardağın. Evet, kötü şans ya da berbat bir şeylerin başlangıcı mı? Evet öyle. <laughs> Antikora bas. Antikor. Um, antikor. Şimdi tedavi çalışmalarını Güney Asya başlatmış. Güneydoğu Asya başlatmış. Ama çok da bir şey yok. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmayacak tabii ki. Ha, ilaç direnci, okey. Evet, evet ona basacağım zaten. Ama şimdi değil. Bak Güneydoğu Asya başlattı diye direkt Güneydoğu Asya yok oldu abi. Delirmeleri duyuyor musunuz? Kafayı kemiriyor millet. Bak şurası öldü bu arada. Rusya Mortingen. Şunları kıralım. Hızlı bir şekilde şunları indiriyorum. Şuraya bak, on iki on üç durdu. Dur, durmamış. Neyse çok da önemli değil. Duracak. on ikiye düştü. on ikiye düştü abi. Millet şu an... Aa, bitti ki zaten. Kolay gelsin. Abi yok oldu şu an ya. İstediğiniz kadar uçuş düzenleyin. Fark etmez. Şu an yok oldunuz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Oş. Ben şey muhabbeti, dünyada sadece ikimiz kalsak muhabbeti var ya. Ha. Dünyada şu an beş beş. Şurada iki kişi var. <laughs> Hani öyle düşün. Yok lan, dünyanın tamamı orada şu an. Mümkün değil. Evet, Libya'da bir kişi yok şu an mesela. Libya bomboş. Dünya Sağlık Örgütü. Şu an elleri cebinde dolaşıyor Dünya Sağlık Örgütü. Yapacak neyi var ki? Ve insanlığı yok etti. Evet. Bence temiz bir başarı, temiz bir zaferdi. Ee, çok kısa bir süre dünyayı yok ettik arkadaşlar. Şimdi yine tek oyunculuğu açacağım. Ana oyun, oyna diyeceğim. Bakteri diyeceğim. Yine aynı şekilde. Genmen hiçbir şey eklemiyorum. Bu sefer normal modda oynayacağız. Hazır mıyız? Bak kolay modu çok rahat kazandık. Fakat kolay modda kimse elini yıkamıyordu. Araştırma doktorları çalışmıyordu. Hasta insanlar kucaklaşıyorlardı. Hani gel yavrum gel. Ama ben hastayım olsun gel. <laughs> Ama burada mesela halkın yüzde altmış yedi nokta üçü. Yani şöyle düşün, bir tane adam sadece sağ elini yıkıyor gibi. yüzde altmış yedi nokta üçü ellerini yıkar. Doktorlar hafta üç gün çalışır. Geriye kalan bütün günler tatil onlar için. Hasta insanlarla ilgilenilmezmiş. Bak bu iyiymiş. Ölümü kolaylaştırır. Zorda ne var abi? El yıkamak zorunda. Doktorlar eve hiç gitmez. Aa, Genetik evrimler olur. Doktorlar araştırmalara yatırım yapar. Gelişi güzel sağlık kontrolleri yapılır. Mesela biz normalden başlıyoruz abi. Adı Kovona olmayacak bu sefer. Adını siz koyun. Ya da dur. Feriha. Adını Feriha koydu. Şimdi nereden başlayalım? Ee, geçen az önce bir arkadaş şey demişti. F-, e, Grönland demişti. Ben Grönland'ı reddetmiştim. Bu sefer Grönland'dan başlatıyorum abi. Feriha Grönland ülkesinde başlıyor. Merhaba ben Feriha, başlıyorum. Aldım. <laughs> A Y T çalışmadığıma değen bir. Merhaba ben Feriha, başlıyorum. Hızlandırıyorum. Ee, otomatik olarak yükselen bir şeyler olmasın. Onları düzenli olarak denetleyelim abi. Belirtilerden. Ee, şu an için burada herhangi bir işlem yapmayacağım. Kalsın. Nasıl yani? Daha insan çoğunluğu olan bir yer. Ha, ya az önce birisi Grönland demişti. Ben o yüzden Grönland'da açtım. Yoksa Çin'de de açardım ya. Çin'de bir buçuk milyar insan var. Orası insan cenneti. Ya da cehennem artık sen ne dersen de. Kanadalılar Hay Herbert, Hay, Hey Herbert anlaşmasını kutluyorlarmış. A- Amerikanlar öfkeliymiş. Güzel. Olağan akışı yakaladınız mı? Hani dünya yaşıyor abi şu an. Bunlar hayatlarının keyiflerine varıyorlar. Ufacık bir ülkesin mesela İzlanda'sın. Harbiden ha. Bir, bir diğer sefere zor modu Hindistan'da başlatalım. Bak o şeyi kolay modu şeyde Çin'de başlattık. Orta modu normal modu Grönland. Zor modu da Çin'de şeyde başlatalım. Hindistan'da başlatalım. En zor modu da Türkiye'de başlatalım. Eyvah. Ülke hakkında daha fazla bilgi edinmek için şu anlık ülke hakkında bilgi edinmeme gerek yok. Ama bu arada soğuk iklimlerde e, fakir bölgeler, D N A, hava, toz parçası, özellikle kurak ve kurak ortamda ve uçak ile yayılmada, özellikle kentsel bölgelerde, kırsal bölgelerde, fakir bölgelerde. Ya abi suyla geliştireceğiz gibi duruyor. Bir de havayla geliştireceğiz gibi duruyor. Çünkü çok fazla bir info yok. Koronayken bizi arayıp bir şey yok gelin ayaktayız demişler. Mükemmel. Mükemmel. Onlar tabii Feriha'yı görmemiş daha. Feriha yüzlerce kişiye bulaştı. <laughs> Kaşar Feriha. <laughs> İnanılmaz. Abi şu an Grönland'da bakın yavaş yavaş birilerine bulaşıyoruz. Onların ceplerinden paralarını, onların kalplerinden duygularını alacağız. Niye? Çünkü biz Kaşar Feriha'yız. Abi adını Feriha koydum. Gerçekten adını Feriha koydum ya. Mükemmel bir şey. Evet, hava yoluyla bulaşmaya devam. Bulaş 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 bulaş. Ya, kocalarını yani evet evet tabii ki tabii ki. Özellikle kocalarını alacağım ellerinden. Evet. Ee, Feriha birilerine hastalık bulaştırıyor. Feriha dur. Feriha çekil kızım. Ya adamların nüfusu ne? Mesela yirmi bin kişiye ulaştık ve yarısı çoktan gitti, anladın mı? Facecam'im var benim. Sadece açmadım. Aa, bugün açmadım. Normalde açıyorum zaten. Hatta birkaç tane videomda facecam var. Direkt fotoğrafımın olduğu kapak fotoğrafları var. Videolarda bazılarında. Yep. Güzel. Aa, bak şuraya ulaştık şu an. Norveç'e ulaştıysak buradan Rusya, oradan Orta Doğu'ya. Anladın? Stratejik düşüneceksin. Bak burası batı burası. Şey pardon, doğu burası. Uzak doğu.
Lan burası da yakın batı. <laughs> Çin çan ay aşağı yukarı. Şimdi e, hayvancılık üzerinden geliştireceğim çünkü Rusya'da bak şimdi Rusya'da her zamanki gibi iş. Um, sınır kapıları açıldı. Bunun Rusya'nın şeyi ne ya? Özelliklerini onlardan görüyorduk. Ha bak, soğuk iklim, e, nemli bölge ve kırsal ülke. O yüzden hayvancılık bunlarda iş yapar. Az önce biz bir tane D N A kaçırdık. Eyvah. Şunları toplayalım. Normalden daha yavaş bir sirkülasyon söz konusu çünkü Grönland'da başlattık. Modellemeleri çok tatlı yapmışlar bu arada. Aşırı tatlı modellemişler. Bu zannediyorum ki bilgisayarda bu kadar modelli. Hani normalde telefonda bu kadar modelli olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten Türkiye başkanlık seçimi. Türkiye sürekli başkanlık seçiminde. Türkiye bir tek o konuda yüzü gülmüyor Türkiye'nin. Müthiş, müthiş. Aa, kistler belirtisi mutasyona uğradı. Tamam, bir dakika bekle. Kistleri bir sıfıra indirelim çünkü insanlar burada az buçuk olsun ellerini yıkıyorlar. Önceki versiyondaki iyi. Onlar yani bunlar bayağı çöplükte yaşıyordu yani. Bu, bunlar yine iyi onlara nazaran. Ama siz elinizi yıkarsanız ben size nasıl bulaş vereceğim? Mesela o da var. Veremden daha bulaşıcı. Her şey veremden daha bulaşıcıdır ya. Böyle baktığın zaman her şey öyledir mesela. Ama Feriha bambaşka. <laughs> Feriha çok başka. H I V'den daha fazla bulaşıcı. Diyor mu Feriha bambaşka? <laughs> Ben çalışırken AK Parti mitingine denk geldim. Hobi olarak miting yapınca ben evime gideyim öyle yapın. Ha siz gene hobi olarak mitinginizi yapın ama ben eve gideyim öyle yapayım. Yani cümleyi çok yanlış okudum orada. Şimdi yayılma belirtileri, şey yayılma olayına birazcık önem verelim abi. Buradan şunları yükseltelim ama şu an deli gibi boş yere harcama yapıyoruz. Çünkü aa, şu an çok yüksek. D N A'ler ilk başta çok ucuza geliyor. Sonrasında pahalanıyor. Şu an biraz pahalıdan aldık. Ve bayağı ucuza satacağız işin kötü tarafı. Neyse önemli değil, ben yine toplarım ya. Dur, öksürme var. Ha tamam, sadece ses efektiymiş. Bu arada daha bulaş almayan bayağı bir yer var. Bak bunların hepsinden D N A toplayacağız. O yüzden sorun yok. Yeni gelen dostlarım hoş geldiniz. Kore büyük bir deprem yaşamış abi. Geçmiş olsun. Birazdan ölecekler zaten, çok da önemli değil. İsilik belirtisi mutasyon arası. Okey. Hemen şuradan isiliği kaldırıyorum. Dediğim gibi Feriha bambaşka. Bundan kaynaklı olarak Feriha'nın ilgili bütün birimler tarafından keşfedilmeden önce mutasyonlarını kapatmamız gerekiyor. Kendi kendine mutasyona uğruyor karı ya. Olsun, bütün dünyaya bulaşacağız. Yeni gelen dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Abi koca Rusya düştü. Evet, evet ko- koca Rusya düştü ya. Yapacak bir şey yok onlara. Bir şey yapmıyoruz. Yeni gelen demiştim Leo. <laughs> Soğuk algınlığından daha bulaşıcı. Ha şöyle düşün mesela, şurada kimse soğuk algınlığı yaşamıyor. Çünkü Kanada sürekli soğuk. Abi normal mod bu- şu an bana gayet kolay geliyor bu arada. Gayet kolay ve zevkli. <clears throat> Abi her yayında mesela şu an bakteri oynuyoruz ya, ondan sonra virüs var, ondan sonra diğer şeyler var falan.
Her yayında böyle bir tanesini full bitirebiliriz. Baya keyifli olur. Bir tanesini full bitirmek aşırı keyifli olur. Bu yüzden chat, um, hoşunuza gidiyorsa like bırakın diyeceğim. Hoşunuza gidiyor belli ki, like bırakılıyor. Hoş, teşekkürler. Satranç oynar gibi oynadık. <laughs> Satranç oynar gibi. Evet abi, ben Grönland'da da başlasam önce Rusya'yı hedef alıyor. Yüz ölçümü olarak büyük, anladın mı? Hani her türlü indirirsin. Yani Çin'de mesela şeydir. E, popülasyon olarak geniş. Rusları çok sevmem zaten. Bir tek kızlar iyi. Aa, belirtiler. Bak burayı düşür abim. Riskle. İlk tercihimiz. <laughs> Maalesef. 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 Madagaskar tedavi çalışmalarını başlattı. Eyvah. Abi çok hızlı bir şekilde yayılmaya yüklenmem lazım. Çünkü aksi halde indirecekler bizi. Uykusuzluk belirtisi mutasyonu aradı. Hemen ver abi uykusuzluğu, geriye al. Hemen geriye alıyorsun. Şu an e, başlattılar ama değil mi? Madagaskar tedavi başlatsa ne olur? <laughs> Başlatmaz. Ama abi öyle değil işte bak. Tedavi başlatsınlar ama şu an yavaş ilerleyecek. Çünkü gördüm bak, Yeni Zelanda da katıldı. Çünkü abi şöyle bir şey var. <laughs> Bininci Lemur belgeseli. Abi netice itibariyle başlattılar yani. Dünya Sağlık Örgütü bunun peşini bırakmaz. Lemurlar önemli ayrıntılar. Lemurlar ciddi anlamda önemli. Anemi belirtisi mutasyona uğradı. Ee, biz eğer bizim de şeyimiz, yapımız e, zararsızsa çok bir şey yapmazlar. Araştırmalar hızlanmaz yani. Diyeceğim Kanada çok rahatsız şu an benim açımdan. Şöyle yapacağız. Ee, şunu geliştir. Ortadaki yirmi altı D N A istiyor. Olsun, geliştir. Her türlü bir yerleri keşfetmemiz lazım. Dünya Kupası iptal edildi. Feriha korkusu yüzünden. <laughs> Eyvah. Sularına katacağız. <laughs> Yapacağız. Bunların hepsini yapacağız. Abi şu an Kanada'da da mesela hızla yayılmaya devam ediyor. Şu an burası yüzde kırk olan, yüzde otuz olana kadar falan güvendeyiz aslında. İnsanlar aynı zamanda kendi dertleriyle de uğraşıyor şu an için. O yüzden risk minimum. Evet, evet düştü Kanada'ya. Şu an Kanada yavaş yavaş hızlanıyor. Aa, şu an için abi herhangi bir şey istemiyorum. Çünkü birazdan o kadar güçlü bir şekilde vuracağım ki tüm dünyayı. Hiçbir şey yapamayacaklar. Ama öncesinde birazcık gelişme devam etmemiz, sabretmemiz lazım. Olay bu. Hızlı davranırsak kaybederiz. Çünkü biz ne kadar öncelik verirsek saldırılara, karşı taraf defansa o kadar öncelik verecek. Ancak bizim yapmamız gereken şey karşı tarafı işkillendirmememiz lazım. Gerçekten kana şurada, şuradan bahsediyorsun değil mi? Herifler yaşıyor abi bu hayat. <laughs> Gerçekten yaşıyorlar bu hayat. Rusya çoktan düştü. <laughs> Yani şuradakiler kendi kendilerine öldü, anladın mı? Hani eceliyle öldü şuradakiler.
Hiç benlik bir şey yok orada. Ya şu kısım için günah tamamen benim defterime yazılı da şurayı Allah bile okeyledi, anladım mı? Hani bu be-, benlik dedi bu. Ya tedavinin yüzde ellisi tamamlanmış. Şimdi risk büyük ve ölüler, ölüler de var işin kötü tarafı. Çünkü şuradaki kistler başlattı. Fakat bakın çok küçük bir kısım şu an hala hayatta sağlıklı. Şurayı yüzde yetmişe kadar bekleteceğim ve şuranın tamamen, e, stabilize olmasını bekleyeceğim. Yani herkesin net bir şekilde hastalığın bulaştığından emin olmamız lazım. Evet, altmış oldu. Hızlı da, hızlıca artıyor. Ben artık abi delilikten başlatacağım. Fakat şu şekilde cebimde seksen kaldı ve çok az. Asla iyi değil. Aa, araştırma hızını düşürür. Daha fazla çalışma gerekli. on yedi D N A kaldı. Ee, ölümcül olabilir abi. Fonksiyonel fonksiyonlarını yitirecekler. Evet, burası hızlı bir şekilde artıyor. Çok iyi. yüzde kırk sekize düşürdük. Bu mükemmel bir şey. Ancak şu an çok tehlikeli bir konumdayız. D N A'miz çok az ve tedavi çalışmaları hızla yükseliyor. Adamların ekonomisi batıyor şu an. Bu müthiş. Araştırmalar rahatsızlığa uğruyor. Bu noktadan sonra D N A'yı arttırmak çok zor. Aslında biz başta hatayı yaptık çünkü, emm, biraz daha sabretmemiz ve yayılımı yavaşlatmamız gerekiyordu. Çünkü çok fazla D N A kaybettik. Bir de en pahalı zamandan aldık abi. En pahalı zamandayken ilk şey aldık. Ee, yapmamız gereken şey şunu geliştirmek. Am, şunu düşürsek altı D N A gelir. altı D N A ile de hiçbir şey ala-, şunu alabilirim. Tamam. Şunu düşüreceğim. Yayılma miktarını düşüreceğim. Buralardan D N A toplayacağım. Bu sayede elimin altında D N A'ler olacak. Biraz olsun. Ama bu, buradan döndürmek çok zor. Büyük bir ihtimalle bu modu kaybedeceğiz. Ben yine de son ana kadar dayanmaya çalışacağım. Yapmamız gereken şey tam olarak bu abi. Am, özellikle tedaviyi zorlaştırır, ölümcül olabilir. Hemen buraya giriyorum. yüzde yetmiş altıya düşürdük. Ve bu sayede ölümü çok hızlı bir şekilde arttırıyoruz. Ki önemli olan da oydu. Yani ölüm seviyesini arttırmamız gerekiyor. Bu çok kritik. D N A çok düşük. Ancak, am, yani yapacak pek bir şey yok. Yani buradan büyük bir ihtimalle dönmez. Büyük bir ihtimalle buradan dönmez. Hmm, yüzde doksan beş tamamlandı ve biz kaybettik.